Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kameramanla birlikte bisiklet süreceğiz. İnşallah kaza falan yapmayız, çarpılmayız. O zaman başlayalım. Amına.
Samet gelsin telefona, ben de bineyim. İnşallah ölmeyeceğiz bugün.
İnşallah. Şuradan çıkayım ben. Elin ağrırsa bana ver.
Bakmayın, kameranın ayarı gitti. Neyse devam ediyoruz. Samet hocam bir poz alalım.
Hadi gidelim.
Yürüyüş yolundan gidiyoruz çünkü kurallar çiğnenmek içindir.
Wow. Sorma ki.
Park var Samet.
Evet.
Samet.
Oynayalım mı biraz?
Videodan sonra inşallah.
Olur.
Samet Babuş'un kamerasıyız. İnşallah bugün ölmeden bir gün bitireceğiz. Samet arkada kaldı. O Samet.
Ana.
Bir şekil yap Samet, bir şekil yap. Samet hocam şeklini yapıyor yine. Hocam nereye gideceğiz?
Oo. Gezeriz.
Bilgi alalım bir.
Gezeriz.
Ya bizi tenha tenha yollardan götürüyorsun da. Şu an iki yerimi bırakıp gidiyorum arkadaşlar.
Dur dur kazlar var. Duralım burada bir.
Tamam hocam. Samet hocam bir tanışma gelir mi bunlarla?
Gelir.
Gel hocam.
İnşallah. Bekle.
Selamun aleyküm, biz dost canlısıyız.
Bekle.
Aa bak ben Türk'üm abi, biz samimi insanlarız. Samet hocamla bir gün. Hocam devam edelim mi?
Devam edeceğiz. Hadi gidelim buradan. Fatih.
Bir araba geliyor Samet hocam, araba. Bak boşa bak hocam. Gel dönme hocam, devam edelim, yoldan çıkarız. Bu arada burası Nevşehir Acıgöl.
Evet. Bir video paylaştım dün. Akşam yatmadan önce. Yüklenmiş, izleyebilirsiniz. Abone olmak ücretsiz bu arada. Yorumlara sponsorluğu yazabilirsiniz.
Hocam bir ön kaldırsan hocam, bir ön kaldır Samet hocam.
Normalde küfür et. Kaldırmayı bilmiyorum ki. Kaldıramıyorum.
Arkadaşlar e, yap hocam.
Ama başka bir hareket yaparım.
Samet hocam dayız arkadaşlar. Oo Samet hocam iki ayak. Bakın sağ ayağı yok, sağ ayağı kopmuş.
Ben şu an iki elimi bırakıp gidiyorum Samet hocam için. Samet hocam ses ver.
Merhaba.
Ses geliyor mu bilmiyorum ama Samet hocam gördüğünüz gibi burada. Bir asker selamı alalım Samet hocamdan.
Nasıldı?
Asker selamı lan şöyle işte. Lan o da öyle değil, elini koyacaksın ha? Tamam eyvallah. Asker selamını bilmiyorum. Şurada karşıdaki okul eski bir video.
Unuttum ya.
Şuradaki baraj da eski bir video. İzlemediyseniz onları da gidip izleyebilirsiniz.
O kanalım kapanmamış, duruyormuş aslında.
Olabilir hocam. Hocam gel yola çıkmayalım hocam. Ölürüz falan. Hocam şu an karşıdan arabalar geliyor Samet hocam. Nasıl ayarlayacağız onu? Hocam kültür merkezine gidelim biz. Şuradan ileriden sağa dönelim. Kültür merkezinde ben geniş bir alan biliyorum. Orada doya doya bisikletimizi süreriz hocam. Gezeriz, ezeriz.
Olur.
Ben burada videoyu durduruyorum arkadaşlar. Oraya gidince ee, görüşürüz. Şu an yoldayız, gidiyoruz. Elimi bıraktım Samet hocama bir poz. Hocam arkadaşlar. Skoda. Bir kalite. Dünya markası. Neyse. Sponsor yok. Selam veriyorlar. Hocam burası biraz kalabalık gibi.
Aynen.
Gördüğünüz gibi şuraya
<laughs> Şaka yapıyorum. Ya, çalmak haram bir şey. Yani ben çalmam. Kötü bir şey yapmam.
şurada bol kabakları var.
İstediğinizi yapın, yorumlarda yazın, video çekmemi istiyorsanız çekebilirim. Ne, ne, e, o, hata verdim.
Samet hocam işte bizim geleceğimiz yer oraydı.
Kabak çekirdeği.
Hocam biz ileriden dolanalım. Burada tekrardan videoyu bölüyorum. O zaman oraya gidince görüşürüz. Başlattık. Arkadaşlar burada giderken bir özlü söz. Hocam burada gördüğünüz gibi hemen buraya gideceğiz. Burası pek kültür merkezi. Devam edeceğiz. Videoya devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi bizim mekan bura. Ezeceğiz. Samet hocam arkada. Futbol maçı bile oynanır hocam burada. Bisiklet. yirmi dört.
Dur bir hareket yapacağım.
Hocamı izleyin. Hocam çok iyisiniz. Diyecek bir şey bulamadım hocam.
Bir şey yapmam lazım. Bir şey, bir şey deneyeceğim.
Deneyin hocam. Hocam oraya çıkıp oradan inecek mi yoksa? Ne yapacaksınız hocam?
Bir dakika.
Birazcık geri geri gidelim biz. Hocam izleyelim o sırada. Yapma hocam, ölürsün falan.
Şöyle, şöyle hocamı alıyoruz. Gel hocam gel. Hocam gel karşıya gidelim ya. Elini al, indir bisikleti. Karşıya gidelim. Al bakalım hocam. Hocam yavaş hocam. Geldim yardım hocam. Hocam devrildi. Hocam bir şeyin var mı?
Hayır. Bana bir şey olmaz kardeşim.
İnşallah. Hocam bir kamerayı al.
Hemen.
Birazcık da biz hareket gösterelim hocam. Gel hocam. Yürü.
Bir dakika.
Karşıdaki olur burada olmaz. Bekle hocam. Karşıdaki yerden yapalım. Biraz da karşı kolay gibi.
Hop.
Hocam gittim de sen. İnşallah saatlik çıkmaz hocam.
İnşallah. Hadi siktir et. Tövbe estağfurullah tövbe. Buraya edit derken bir şey koyarsın.
Hocam. Buradan nasıl ineceğim hocam? Ben çok korkuyorum. İneyim mi hocam?
Ay, kendin bilirsin.
Hocam çok korkuyorum hocam. Bak bir şey yok gibi geliyor ama inerken sıkıntı olacak.
Helal adamım benim.
Hocam ya. Beş tur daha yaparım ben. Hiçbir şey yok gibi duruyor. Bir daha deneyelim.
Arkadaşlar bana hocam demesinin nedeni okulda bir şey kulübüm var. O yüzden bana hocam diyor. Ya, sıkıntı yapmanıza gerek yok.
Samet Spor. Konuşmayın Samet Spor. Samo Spor yakında.
Onun da videoları gelir. Bu arada lastiğin izleri çıkmış. Kamerada gözükürse göstereyim şöyle. Sonra gelip de o çamur demeyin. Diğerleri neyse.
Samet Spor'da transferlerimiz var. Transfer olmak istiyorsanız başvurmayı unutmayın. Samo Spor seninle ölmeye geldik. Hashtag Samet Spor seninle ölmeye geldik. Unutmayın.
<laughs>
Bu videoyu izleyen kim varsa Twitter'da anket başlatsın. Samo Spor seninle ölmeye geldik. Alayım hocam. İsterseniz.
Al bakalım.
Samo hocamın bisiklet işte yakınlaştıralım. Ölmüş.
Odaklı kamera. Ya şu pastane kurban olurum ya. Vites. Gözüküyor mu emin değilim ama iki yedi. Hocam gel.
Bekle. Hareket yapacağım.
Hocam izleyin. Oo, hocam nesin sen?
Yapamadım maalesef. Başka bir şey istiyorum ama yapamadım.
Hocam ben şuraya bir çıkayım, elimde telefonla. Zor oluyor birazcık ama. İki el bırakıp sürüyorum şu an. Bisikletle. Arada ayağımı koyuyorum falan ama. Bir dinlenelim hocam.
Bir
Hocam çaprazlama koy benim gibi yanına. Getireceğim. Şöyle çaprazlama koy, yere bisiklet galerisi açalım. Koy benim gibi. Heh. Geri gel hocam birazcık. Çok az. Geri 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 geri. Tamam hocam. Bu, koy. Manzaramın keyfi.
Arkadaşlar başka hangi videoları istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Yani onlarda onlardan korkmanıza gerek yok.
Hocam.
Bu durduğu yere düştü ve bu bisikleti bir gün parçalayacağım. Evet, da kesin bu.
Arkadaşlar ikisi de kırılmış olabilir. Bu arada video diğerlerine göre daha uzun. Diğer videolara göre kusura bakmayın.
Aynen.
Hocam bir duyuru yapmamı ister misiniz?
Ne duyurusu? Anlat.
D L S Lig kapışma kazanana beş tane efsanevi oyuncu var. Ligime gelmek istiyorsanız yorumlara yazın, ben sizi bulurum. Ee, kadrosuna güvenen, kendisine güvenen gelsin. Samet hocam da inşallah alacağız onu da. Düşünüyor, düşünüyor musun hocam sen de?
Neyi?
İşte ligi, D L S Lig kapışma.
Düşünüyorum.
Bir ligim var. Gelen gelsin, şu an kendime çok güveniyorum. Ee, kazanana beş tane efsanevi oyuncu vereceğim.
Veya bir tane de ya böyle çeyrekte kazanan ve hep eşit bitiren kişi mesela ikiye sıfır bitirdi ya hep senin. Sen oynadın iki. O final, seninle beraber finale çıkan kişi iki ikiye durum.
Aha.
Mesela çeyrekteki oyuncu finale kadar seninle geldi. Attığı gollerin hepsi aynı. Mesela o ilk yarıda iki, ikinci yarıda üç, finalde iki.
Tamam hocam.
Hepsinde iki. Hepsinde iki falan yaparsa bir Google Play Code hediye bize.
Tamam. Hepsinde iki veya ikiden fazla gelene Google Play Kod
İkiden fazla gol atana Google Play Code veya on, on gol yapana bir tane Play Code. Haberiniz olsun.
toplamda çeyrek finalden, hatta son on altı turundan başlayıp çeyrek finale kadar çıkacak bu. Çeyrek finale kadar gelene bizden Google Play Kod. Ee, bu arada hem e, D L S'deki isminizi bir de Instagram'ınızı e, yazın. Telefonunuzun markası da çok önemli. iOS veya Android, ona göre Google Play Kod.
Aynen. Onu da yazmayı unutmayın bu arada. Ha duyuru, bu maçı sadece oyunda mı yapacaksın yoksa başka şeyde mi?
Oyunda D L S kapışma.
İyi.
Hocam bisikleti koy, bitiriş yapalım.
Olur.
Şöyle bir zoom yapmamız yok mu?
Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadar. Like veya abone istemiyorum sizden. Kendiniz videoyu ne kadar beğenirseniz ya o kadar like atabilirsiniz veya yorum yapabilirsiniz. Bugünlük videomuz bu kadar. Bay bay ve bir dakika. Bu video benim için çok güzel. Bunu hemen bugün paylaşacağım. Görüşürüz, bay bay.